Bu dört sembolden birini Roblox'ta aratırsanız karşınıza gerçekten inanılmaz korkunç oyunlar çıkıyor. Ve son sembol gerçekten çok rahatsız edici. Geliyor. Hayır hayır, gelme lütfen lütfen. Lütfen git. Ah! Videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp yorumlar kısmına korku yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. İyi seyirler. Eğer Roblox'ta şu harfi aratırsanız karşınıza gerçekten çok kötü şeyler çıkıyor. Evet, hemen arattık ve bakalım gerçekten de kötü şeyler çıkacak mı? Evet, mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ne mesela? Bu fotoğraf ne yani? Aa, üstüne gelince daha da kötü oldu. Tamam, baksanıza mesela şurada değişik bir şey var. Yani bir sürü korkunç oyun var ve garip garip şeyler var. Bunların hepsini şimdi deneyeceğiz. Aa, baksanıza FVV 13 kişi oynuyor. Bir dakika, ilk bunu deneyeceğiz. Tamam, ilk oyunumuz belli oldu. 2,5 milyon ziyaret ne? Sen ciddi misin? Bir dakika, bu oyun ne böyle arkadaşlar? Bu bravo, buraya çok fazla bakmak istemiyorum. Hemen bir oyuna girelim. Oo, oyuna girdim. Oyuna girdim ve bizi çok karanlık bir yere attı ve yanımdaki insanlar acaba bot mu yoksa gerçek bir insan mı? Ve şu an arkadaşlar arkada çok çok ses var. O yüzden oyun sesini hemen kısıyorum. Evet, tamamdır. Hazır mısınız? Hemen ilerleyelim bakalım ne var. Aa, bu ne oğlum? Aa, bu ne lan? Gülen surat, gülen surat, ağlayan surat ve burada kocaman bir gülen surat heykeli var. Tamam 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 tamam. Satın alan kapı yazıyor ve X işareti var. Galiba zincir mi bunlar anlamadım ama garip şeyler var da bu heykelin ne olduğunu anlamadım. Ne diyor? Kırmızı kapı diyor. Tamam, biz bunlara girmeden önce şu öndeki kapı boş. Buraya bir gireceğim. Bakalım burada ne var? Aa, bizi çimenli bir yere attı. Aa evet, bizi baksanız arkadaşlar şu an biz bahçedeyiz sanırım. Etraf kapanmış ama bu önümüzde ne var peki? Önümüze doğru gidiyorum. Evet, etrafta hiçbir şey yok. Arkadaki ses beni korkutmaya başlıyor ve burası neden aralık abi? Buradan girmemi mi istiyorsun benim? Yok, tamam, buradan girilmiyor. Eğer en iyisi arkadaşlar biz önümüze dümdüz ilerleyelim ama önümüze korkunç bir şey. Biri bağırdı. Biri bağırdı. Biri bağırdı. Yemin ederim biri bağırdı. Siz duymadınız büyük ihtimalle. Oyun sesi çünkü çok fazla olduğu için kapattı. Ama biri bağırdı arkadaşlar. Aa, bir yere geldik. Ne oluyor lan? Aa, aralar boşluklu. Bir dakika bir dakika, boşluklara düşmememiz gerekiyor. Bakın yine bağırdı. Yine bağırdı biri. Yolun sonuna mı geldik? Bir dakika, karşıda bir şey var. Gel benimle birlikte gülümse diyor arkadaşlar. Aa, yine geldik ya. Bu gülümseme suratı. Hadi yaklaşıyorum. Bir şey olacak mı? Aa, aa, aa. Ne oluyor? Sesi, oyun çok sesi var. Oyun çok sesi var. Aa, tamam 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 tamam. Birazcık sessizleşti. Birazcık sessizleşti. Oğlum. La kulağım acıdı. Oyun sesi. Aa. Evet, oyunun sesini bir yaptım. Anca arkadaşlar çok fazla. Aşağı düştüm. Abi yine bir yere geldik. Oğlum ne oluyor bu oyuna? Her yerde gülümseyen surat var. Bir dakika. Ne diyor? Kendine güvende hissediyor musun? Tabii ki de hissetmiyorum. Oğlum böyle bir yerde nasıl güvende hissedeyim? Evet, aşağı doğru merdivenler var. Tamam, aşağı doğru inelim. Tekrardan merdivenlerin aşağısında bu sefer kocaman gözlü bir şey var. Evet, şu an gülen suratmış bu da. Ağza bak ya. Bu ne çirkin bir ağız. Evet evet, artık hadi gidebilirim. Oh gittim, kulaklarım acıdı ya. Arkadaşlar buradaki insanların hiçbiri gerçek değil. Bunların hepsi arkadaşlar sahte büyük ihtimalle. Çünkü baksanıza SFD SFD yazıyor ve duvara gidiyor. Bu nasıl bir gerçek oyuncu olabilir ki? Veya bu 3U 3 U 3 37 F 3, yani bunlar gerçek insan isimleri değil yani. Karşıda da baksanıza, bunların hepsi bot ya. Vallahi bu oyuna girmeyin sakın. Neyse, bir sonraki oyuna geçelim. Evet, bir sonraki oyunumuz tam olarak bu ve garip bir yazısı var. Baksanıza, Yomi Koomame'de bir garip garip bir şeyler yazıyor ve 6000 ziyaret var. Tamam, bu sefer fazla kişi girmiş arkadaşlar. Ne diyor? Benim ekmeğim kayboldu, onu bulabilir misin? Bulmazsan sinirlenirim. Lütfen benim ekmeğimi geri getir ve ben sana yardım edeyim gibi bir şey yazmış. Ne ekmeği, ne diyorsun ya? Neyse girelim. Evet, bakalım ekmeğin nerede senin? Aa, hayır hayır hayır, epilepsi epilepsi. Bu ne oğlum, her yer çok aydınlık. Ne diyor? Ekmeğimi getir lütfen, ekmeğimi getir, ekmeğimi getir. Garip bir şey yazıyor. Lütfen 5 tane ekmek getir. Ya ekmeği nereden bulayım ben? Tamam hadi senin için ekmek getiriyorum. Her yerde ekmek var abi. Bu nasıl oyun ya? Ekmek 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 ekmek, her yer ekmek. Aşağı atladım. Aa, kör olacağım biraz daha. Aa, bir yere attı beni. <gasps> Ne oluyor lan? Aa, burası neresi? Bir şey diyeceğim, neden bu kadar çok yavaş yürüyoruz? Ve bu ne, ekmek canavarı mı abi? Soru işaretine doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu önümüzde soru işareti var. Aa bakın, kırmızı işareti tıklayınca hızlanıyoruz sanırım. Bir dakika, kırmızı işareti tıklıyorum. Evet, soru işaretini geldik. Çok az kaldı, çok az kaldı. Soru işaretine geldik. Aa geldik geldik geldik. Bu ne? Bir şey var burada. Soru işaretine geldik ama hiçbir şey yok. Aa, gülen surat. Aa! Ne oldu lan? Bir şey oldu. Kapı çalıyor. Ah, oyun arattı. Bu deneyinden atıldığın denetim mesajı. Garip bir şey yazmış. Hata kodu 267. Bu neydi oğlum? Ekmek canavarı tarafından yutulduk herhalde arkadaşlar. Evet, bir sonraki oyunumuz Home. Bakın arkadaşlar, açıklama kısmında dozlukla bir garip bir şey yazıyor. Ve baksanıza bütün harfler değişik. Evet, bu sefer gerçekten korkunç sanırım. Yani bir yeneceğiz, hemen bakalım. Ve evet, oyuna girdik şu an ve home arkadaşlar, yani evim. Evim. Gördünüz ya, hayır hayır hayır. Evin içinde bir şey var. Bir dakika, evin içinde bir şey var. Ne var? Kapı açılmıyor. Ha, açıldı. Girdik. Bu ne oğlum? Lan ne olmuş? Evin içinde kanlar içinde yatan bir tane bir adam var ve suratına baksanıza. Ve burada da tekrardan garip bir harf. Ah, bir yer attı beni. Ne oluyor lan? Ya daha evi incelememiştim. Bir yere neden atıyorsun ki? Bir dakika, şu an bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir karanlık bir orman attı ama ve her yerde şu an yapraklar falan var. Baksanıza. <laughs> Önüme bir şey çıkacak diye şu an ödüm kopuyor ama ben bir öncelikle şu evi hemen bir incelemek istiyorum bundan önce. Tekrardan gireceğim. Bu arada şu oyunun şeyine baksanıza, gülen surat. Neyse, tekrardan gireceğim. Tamam, şimdi evi bir iyice inceleyemedik arkadaşlar. O yüzden oraya gitmeden önce bir evi incelemek istiyorum. Mesela baksanıza, şurada bir tane sandalyede biri oturuyor ve bu masada ise gülen bir surat var ve kanlı bir bıçak var. Evet, büyük ihtimal arkadaşlar şu sandalyede oturan kişi yerdeki kişiyi öldürdü. Evet, bu sandalyede kim var? Aa! Jump scare dedi. Bir dakika, bu kim, yüzüne bakabiliyor muyuz? Aa, bu ne lan oğlum? Korkunç bir tavşan mı bu? Bu ne oğlum? Aa!
Ya yine ekranıma çıktı ya. Ve bu arkadaşlar şu işarete gelince ormana atıyor. Bu işaret de herhalde şeytan sembolü mü? Şeytan sembolü herhalde. Ve bu arka tarafa falan gidelim bakalım burada bir şeyler var mı? Evet, burada hiçbir şey yok. Aa bir dakika, şurada bir şey var baksanıza. Bir de oraya atlayacağım. Evet, tam olarak şuradan bir yerden bir yere atlanıyordu. Aynen, bakın şurada bir şey var. Bu ne? Evet, bir yere atladık ve burada bir taşlar falan var. Anlamadım. Neden böyle bir şey yaptınız? Ve burada ben kaldım yani. Üste nasıl çıkacağım tekrardan? En iyisi aşağı. Evet, o sembole tıklayınca da arkadaşlar bizi ormana atıyor ama ormana gitmek istemiyorum şu an çünkü çok korktum. Bir sonraki oyun gerçekten arkadaşlar en korkunç resimlerden birine sahip. Walking Hell of Satan. Bu ne oğlum? Bu fotoğraf ne? Blurlu bir fotoğraf var. Tamam, hemen girelim bakalım. Aha, şu an şeytan, şu an cehennemdeyiz sanırım arkadaşlar. Şu an dar bir koridordayız ve arkada çok baslı bir ses var. Herhalde bu koridordan dümdüz yürümemi istiyor. Tamam, yürüyeceğim bakalım. Karşıma bir şey çıkacağı zaten kesin yani %100 belli şu an ama. Ah! Bu deneyimden atıldın. Denetim mesajı. Bu neydi oğlum? Daha 2'de 5 dakika bile olmadı yani. 10 saniye yürüdüm, karşıma bir şey çıktı, oyundan attı beni. Evet, şimdi şöyle bir profil buldum arkadaşlar. Kırmızı kafa bir avatarı var ve hakkında kısmına baksanıza. D, E bir şey yazıyor ve hiçbir okunmuyor yani bunlar arkadaşlar. Bir oyunlarına bakacağım. Şuna baksanıza, 010101 ve Oyor Warriors bilmem ne bilmem ne diye bir dünyası var. 1000 kişi girmiş. Evet, 1028, şimdi 1029 olacak, ben giriyorum çünkü. Evet, gerçekten çılgın çılgın şeyler yapmaya artık arkadaşlar. Of, oyuna girdik ve o bir dakika ya, bir bismillah, oyunu daha yeni girdim. Ne oluyor? Stop stop diyor. Dur beni, stop bir şey diyor. Bir dakika, stop. Lütfen dur. Ben ciddiyim. Uyarıyorum seni. Bak seni uyardım. Seni izliyor. Her zaman izliyor. Her zaman izliyor diyor. De ne izliyor beni şu an? Saklan yazıyor. Aha. Bir yer var. Aa, saklan. Saklandım. Saklanıyorum. Geliyor. Hayır hayır, gelme lütfen lütfen. Git ve git. Git. Ne oldu? Gittin mi? Ah! Bir dakika, bilgisayar çöktü. Lan! ESC'ye basamıyorum. Arkadaşlar Roblox çöktü. Baksanıza şu an Roblox'a giremiyorum. Aa lan ne oluyor? Evet, az önce Roblox'um çöktü ve şu an tekrardan Roblox'u açtım. Ve arkadaşlar o oyunda garip bir şey vardı. Roblox direkt yani hiçbir şekilde tıklanmıyordu ve bilgisayarım bayağı bir yavaşladı o oyundan sonra. Yani kesinlikle siz denemeyin arkadaşlar bu oyunları. Ben sizin için denedim ama siz kesinlikle denemeyin. Evet, bu sefer ise farklı bir şey aratacağım. Bakın o işareti arkadaşlar, ortasında çizgi var. Bakalım bu O işaretinde karşımıza ne çıkacak ve evet, gördüğünüz gibi çok korkunç şeyler var. Mesela şu ne abi? Mesela bu ne yani? 154 kişi oynuyor bir de. Evet, az önce zaten şuna girmiştik. 13 kişi, hepsi bot arkadaşlar. Her neyse, bunların hepsini teker teker deneyeceğiz. Öncelikle şu gülen surata gireceğim. Evet, böyle kötü kötü oyunlara girerek vallahi arkadaşlar psikolojimi bozuyorum ama sizin de psikolojiniz umarım bozulmaz. Evet, şu an oyuna girdik ve tekrardan help yazıyor duvarda, yardım et yazıyor. Aa, tam buradan çıktık. Burada hiçbir şey yok. Şurada bir tane ağaç ev var. Bir ağaç eve gideceğim. Ağaç evin üstünde ne var peki? Sanırım burada birisi vakit geçirmiş. Baksanıza arkadaşlar, burada arkadan şurada bir şey mi var?
Bir dakika. Duvara bakar mısınız? Şurada bir şey hareket ediyor. Lan bu ne lan? Aa, evin içinde bir şey var. Gerçekten evin içinde bir şey var. Bir dakika gidiyorum. Ne olur ne olur ne olur. Aa, bıçağı var. Bıçağı var, geldi. Ah, geldi geldi. Kaç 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 kaç. Peşimde peşimde, şu eve gir. Saklamam gerekiyor. Saklamam gerekiyor. Lan ölmüş askerler var yerlerde. Aa, peşimde. Burada da biri ölmüş. Ah tamam, baksanız abi şu evin camının önünde bakıyor beni. Tamam, ondan kurtulduk, ondan kurtulduk. Aha, ok işaretleri var. Tamam, ok işaretini takip edelim. Evet, şu an peşimizde biri yok de burada da top varmış. Tamam, korktum bir an. Evet, bu eve doğru yönlendirdi. Acaba bu evde bir şey mi var? Üst kata çıkış var. Tamam, üst kata çıkalım. Bu ne lan? Lan daha farklı canavarlar geliyor. Ah, bunlar ne? Evet, gerçekten de inanılmaz korktum ya. Ya vallahi arkadaşlar bu oyunu yapanlar ne düşünüyor içinden yani bir kafalında. Baksanıza oğlum, kükrüyorlar. Yine öldürdüm. <laughs> Evet, asıl önemli şu, baksanıza aynanın karşısında korkunç bir şey bakıyor. Bir buna gireceğim. 13 milyon ziyaret ne? Roblox'un şimdiye kadarki en korkunç oyunu, bu seni rahatsız edecek diyor. Görsellerden zaten rahatsız edici yani. Neyse bir girelim. Evet, oyuna girdik ve Roblox'un en rahatsız edici oyuna girmişiz arkadaşlar. Ama bu oyunun neresi rahatsız edici pek anlamadım. Aa bakın, ok işareti falan var. Bir dakika, tamam, ok işaretini takip edeceğim. Aa, hazine. Ay! Lan bu ne? Ekranıma korkunç bir şey geldi. Öldüm ve canlanamıyorum. Ve büyük ihtimalle arkadaşlar bu oyundaki bütün herkes bot. Yani baksanıza JFD, JFD, sonra SJD, BRF, yani bunların hepsi bot. Büyük ihtimalle şu an tek oyuncu benim. Abi bu resimleri nereden buluyorsunuz? Bu baksanıza şu gülen surat bile rahatsız edici yani. Evet, şu an zombinin üstüne geldim ama hareket edemiyorum. Mükemmel abi. Şu an hacklendik mi biz? Sanırım hacklendik arkadaşlar. <laughs> Hacklenmiş olabiliriz. Bu oyundan çıkalım ya. Evet, bakıyorum bakıyorum. Daha hangi oyunlara girebilirim ama baksanıza şurada da 60 yıldır buradayım hala sıkılmadım diyor. 60 yıldır buradayım hala sıkılmadım. Açıklama: bir süredir buradayım. Hala ailemin beni almasını bekliyorum ama gerçekten yardım edin. Durmak, kaçış kapatıldı. Buna daha fazla dayanamam. Dur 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 falan yazıyor. Bu ne oğlum? Tekrardan bütün herkes bot arkadaşlar sanırım. Yazan şeye bak. Bu oyunda 48 yaşında bir adam tarafından şiddete uğradım yazdı bir adam. Ne alaka? Evet, gerçekten bu oyunda hiçbir şey yok ama yani bir rahatsız edici bir havası var arkadaşlar. Yani bu kadar dar bir alanda 60 yıl yaşadığınızı düşünsenize. Aa bir dakika, çıkış var, bir dakika. Çıkış var burada. Evet, çıkış ama çıkış kapalı. Çıkamıyoruz. Acaba 60 yıldır burada mı sıkışıp kaldı adam? Anlamadım ki. Ve bu insanlar niye böyle yani? Neden kayıyorsunuz şu an? Yani neden bunu yapıyorsunuz ya? Bir insan der yani ben neden bunu yapıyorum der. Neyse arkadaşlar, vallahi garipti ya. Baksanıza bu adam da çıkmaya çalışıyor ama çıkış yok. Evet, şimdi oyunun ilk ekranında çıkan, bakın şurada gördüğünüz gibi bir tane şey var. Buna gireceğim. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Evet, 2000 kişi ziyaret etmiş. Yani 2000 kişi arkadaşlar gerçekten kafayı sıyırmış. Evet, bir sonraki oyuna girdik ve bir sonraki oyun. Aa, burası Roblox'un kendi şeyi arkadaşlar ama birazcık değişiklik yapmışlar. Baksanıza mesela burada bir tane iskelet kafası var ve yanında da bir tane bıçak. Tamam. Ve sağ tarafta ise böyle bir bina var de bunu anlamadım ben. Bu ne böyle? Ortada değişik bir şey var. İçine girsem bir şey oluyor mu? Olmuyor. Her neyse biz evin içine girelim. Tamam, bu evin içine nasıl gireceğiz? Kapı var mı? Arka tarafına mı kapı koydunuz yoksa? Yok. Arka tarafta da kapı yok. Aa, kapı Burada ya kapı niye buraya koyuyorsunuz ki ya siz? Evet, bu odada hiçbir şey yok. Yatak bomboş bomboş ev yapmışsınız gerçekten ya. Yani korkunç bir resminiz var ama gerçekten de böyle boş bir ev yaparak benim zamanımı harcatıyorsunuz. Üste çıkacağım. Ya buraya kadar çıkarttım, gerçekten hiçbir şey yok mu? Aa bir dakika lan, ev yanıyor mu az önce, baksanıza. Oyunu bayağı bir küçülttüm. Göz gibi etrafta hiçbir şey yok. En iyisi bu oyunu geçelim. Evet, bir sonraki oyunumuz tam olarak şu oyun. Evet gerçekten bu oyunda profili birazcık garip ve 530 ziyareti var. Ay, bu çok az, çok az kişi oyuna girmiş. O yüzden birazcık korktum arkadaşlar ama ben gireceğim tabii ki de. Roblox Iser 6093 falan filan diye bir isimli biri. Tamamdır, girelim. Evet tamam, bir sonraki oyuna girdik ve bu sefer farklı bir yerde. Sanırım bir ıssız bir adadayız ve burada neden... Aa birileri geliyor, birisi geliyor, birisi geliyor. Bu ne lan? Lan bu ne? Bir dakika, bir dakika. Aa öldüm. Bu neydi arkadaşlar? Flashlight aldım. Bir dakika, onlar gelmeden önce şu evin içine gireceğim. Aa tamam, evin içine girdik ama bu yıkık bir ev sanırım ve hiçbir şey yok. Tam o yamyamlar herhalde, yamyam veya canavar mıydı? Şurada bir yerden geldiler. Onlar gelmeden önce hemen etrafı araştırmak istiyorum. Etrafı geziyoruz ve burada sanırım tekrardan hiçbir şey yok ama karşı ada falan var arkadaşlar. Acaba, aa bir dakika, mağara var, mağara var. Evet, mağaranın içine doğru gidiyoruz. Umarım bir şey yoktur kötü ve... Ah, ay! Ya öldüm. Ölme sesine korktum ya. Evet, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şu dağların arkasına falan mı gitsem? Baksanıza şurada da bir şey var sanırım. Oyunu yakınlaştırdım. Bakın şurada bir tane. Ah, yine öldük. Aa evet, tekneyi kullanmamız gerekiyormuş. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Evet, tekneyle arkadaşlar bir denize açıldık ama ben niye süremiyorum? Of, tekne çok yavaş ilerliyor. <laughs> Aa tamam, hızlandık hızlandık. Hadi oğlum, ha gayret. Hadi tekne yaparsın. Ve geldik, tamamdır. Evet, burada hiçbir şeye dikkat edelim çünkü ölmek istemiyorum. Buraya kadar geldim. Buraya kadar beni getirttirdin. Gerçekten hiç boşa mı geldim yani? Bari bir canavar falan ekleseydin yani. O kadar girdim, bomboş gezdim ya. Evet. Aa bir şey var, bir şey var. Bir dakika, bu ne? Bir yere daha geldik. Gizli bir geçide geldik ama hiçbir şey yok arkadaşlar. Neyse, bu oyunu geçelim. Yani boşu boşuna bizi gezdirdi.